İyi akşamlar herkese. Evet, biliyorsunuz yarın bir dolunay gerçekleşecek. O yüzden ben bugün e, bir meditasyon koymak istiyorum dolunayla ilgili. E, bu meditasyonu lütfen kendiniz evinizde tek başınıza oturarak ya da ayakta yapabilirsiniz. Evet, şimdi önce bu dolunayda neyi şifalandırmak istiyorsanız niyet ediyorsunuz. Hangi duygunuzu ve düşüncenizi. Mars da şu anda doğuyor. Tam zamanında yani. Şifa olarak neyi dönüştürmek istiyorsanız, neyi değiştirmek istiyorsanız bununla ilgili niyetinizi yapın ve gözlerinizi yavaşça kapatın. Şimdi anın içerisinde akışa bırakıyoruz. Geçmiş yok, gelecek yok. Şu anın içerisindeyiz. Hiçbir şekilde zihin devrede değil, düşünce yok. Boşluk. Hiç noktasına geliyoruz. Baş bölgesinden bembeyaz, kristal kuvars gibi bembeyaz, ışıl ışıl parlayan o taşı şu anda baş bölgemize alıyoruz. Tepe çakramız, bütün zihnimizi kurcalayan, üzen tüm olayları ve hadiseleri, insanları bırakıyoruz. Hiçbir şekilde insanlara takılı kalmıyoruz. Sadece kendimizi dönüştürmeye ve kendimizi geliştirmeye açıyoruz. O beyaz ışık şimdi mora döndü. O mor ışık beyninin sağ ve sol lobunu dengeye getiriyor. Şu anda beyninin sağ ve sol lobları senkronize bir şekilde çalışıyor. Ve şu anda gamma frekansındasın. Şimdi burada kendinle baş başasın. Kendine sor, neyi dönüştürmen gerekiyor? Hangi duygu ve düşüncenin içerisindesin? Önce kendini iyice tanı. Ve şimdi bu yavaş yavaş enerji bütün yüzünün de, alnında, yanaklarında, burnunda, kulaklarında ve saç diplerine varıncaya kadar hep bütün enerjinin akışı içerisinde dolanırken iki kaşınızın ortasını parlatın. İndigo rengi, yeşil ve moru ve parlat. Burada spiritüel ışığını aydınlat.
Bütün D N A kodlarında var olan, mevcutta senin bilmediğin her bir kapıyı aç. O bilgiler sana gelecek. Ve şimdi bu enerjinin tüm boğaz çakranın inmesine izin ver. Masmavi bir ışık, lapis lazuli taşı gibi parlak ve mavi taşı boğaz çakranı al. Ve söyleyip de söyleyemediğin her kelime, her cümle, içine attıkların, bastırmış olduğun tüm duygular ve düşünceleri bırak. Onlar sana ait değil. Onları sen oluşturdun ve sen yok edebilirsin. Ve şimdi bu dolunayın etkileriyle ayın enerjisini, anneyi, güneşin enerjisiyle babayı dengeye alırken anne ve baba dengeye geliyor. Hem ayın enerjisiyle hem de güneşin enerjisiyle bütün bedenini, ruhunu ve zihnini parlat. Maneviyat ışığın parlasın. Ve yavaş yavaş kalp çakrasına doğru iniyor. O pembe ve yeşil ışıkla iki göğüs kafesini inşirahla genişlet. Şu anda kendine sor. Kalbin yeteri kadar sevmeye ve sevilmeye açık mı? Sen yeteri kadar sevip seviliyor musun? Ya Vedud esmasının tecellisi sende nasıl oluşuyor? Ve burada affetmen gereken tüm insanları affet. Affetmediğin her bir varlıkla enerji alışverişin devam ediyor. Bunun farkına var. Kalp çakran şu anda inşirahla genişliyor. İki göğüs kafesin daha da genişliyor ve rahatlığa erişiyorsun. Bu huzuru hisset bütün bedeninde. Aldığın her nefesle içini pozitif enerjiyle doldur. Verdiğin her nefesle biriktirmiş olduğun ve bastırmış olduğun tüm duyguları ve düşünceleri bırak. Ve yavaş yavaş bu enerji göğsünün altına doğru inerken güneşin enerjisini, sapsarı ışığı mide çakrana alıyorsun. Mide çakranda hazmedemediğin tüm olayları, kişileri, endişelerini, korkularını bırakıyorsun. Onlar sana ait değil, sen oluşturdun, sen yok edebilirsin. Ve şimdi o güneşin ışığıyla parlattığın mide çakranı, bağırsaklarına, böbreklerine, safra kesesine doğru inerken geçmişte sana haksızlık edenler, seni üzenler, seni kıranları şu anda affet ve onları yolcula hayatından, enerjinden, frekansından ve titreşimlerinden bırak gitsinler. Tutunma, tutunmayı bırak.
Hiçbir şeye tutunma. Ve şimdi yavaş yavaş sakral çakrana doğru iniyor. Göbek deliğinin altına doğru yavaş yavaş cinsel bölgene doğru inerken o portakal rengini, kaplan gözünün taşını yavaş yavaş sakral çakranda hisset. Toplum baskısını, korkularını, anne olma ya da olamama hissiyatını serbest bırak. Üreme organlarının sağlıklı, yumurtalıkların, şu an iç dürtülerin dengeye giriyor. Ateş elementin dengede. Ve yavaş yavaş burada sana baskı yapan tüm insanları, korkularını, endişelerini, kinini, nefretini, bastırmış olduğun bütün duygularını bırak. Bunları sen oluşturdun. Senin zihnin yarattı, zihnin yok edebilir. Bunun farkına var. Şimdi uyanma zamanı. Uyan. Ve yavaş yavaş kıpkırmızı renk, akik taşının kırmızısı, kök çakrası, toprak elementi. Toprak elementini dengeye alırken aynı zamanda kökleniyoruz. Bu dünyaya neden geldiğinin farkına var. Sen bu dünyaya boşuna gelmedin. Bir amacın var. Bunu fark et. Ve D N A kodundaki o bilgilere eriş. Bunun farkındalığı içerisinde ayın enerjisiyle toprak elementini dengeye getiriyorsun. Kundalini yaşam enerjisi aktive oluyor. Aydınlanırken tekrar dengeye geliyor. Şimdi bu enerji yavaş yavaş üst bacaklarından dizlerine doğru gitmesine izin ver. Dizlerinde anneye olan itaatkar halini bırak. Egonu bırak, inatçılığını bırak. Ve yavaş yavaş şimdi bacak bölgenden ayak bileklerine varıncaya kadar iniyor bu enerji. Ve şu anda ayak tabanlarında. Ayak tabanlarından denize ya da toprağa biriktirmiş olduğun tüm negatif frekansları, titreşimleri ve enerjileri bırakıyorsun. Sen değerli ve özelsin. Bunun farkına var. Özgüvenin yükseliyor. Kendine güvenin artıyor. Her şeyi yapabilecek kapasitedesin. Bunun farkında ol. Ve şimdi ayak parmaklarının altından yavaş yavaş bu enerji hem suya hem de toprağa doğru akıyor ve temizleniyor, arındırıyor ve şifalandırıyorsun bütün bedenini, ruhunu ve zihnini. Şimdi uyanma zamanı. Rahat ve huzurlusun. Bütün bedenin bir kuş kadar hafifledi. Artık özgürsün.
Prizmanın yedi rengi bütün bedeninde ışıl ışıl parlıyor. Her bir çakran timuslarına varıncaya kadar sevgiyle doluyor. Al nefesi, içini sevgiyle doldur. Vedud esmasının tecellisinin açılımlarını şu anda yap. İçini koşulsuz sevgiyle doldur. Eğer içinde biriktirmiş olduğun negatif, herhangi bir kin, nefret, öfke varsa onları da verdiğin nefesle bırak. Sana ait değil. Bütün bedenin arınıyor, şifalanıyor. Şu anda özgürsün. Ve şimdi yavaş yavaş dünya boyutuna gelirken gözlerini sevgiyle Ya Hay esmasıyla aç. Yeniden doğdun. Şifalandın ve arındın. Evet, bu dolunay meditasyonunu yarın yapabilirsiniz arkadaşlar. Zaten şu anda görüyorsunuz ayın dolunay haline. Bugün on birde galiba, yanlış hatırlamıyorsam Koç burcunda gerçekleşecek. E, ateş elementi biraz fazla olabilir. O yüzden dengeye getirin bütün elementlerinizi. Özellikle suyla ve toprakla şifalanabilirsiniz. Bu meditasyonu da tek başınıza yatarak ya da uzanarak sevgiyle yapabilirsiniz. Şifa oldu. Kendinize iyi bakın.